Bakım derecem var, çalışabilir miyim? İş hayatında olabilir miyim? E, bu yerinde bir soru ve mantıken e, açıklama yapacağımız zaman ya da bir bakış e, sergilediğimiz zaman hayır, bakım derecesi olan biri çalışamaz diyoruz ve burada büyük bir yanılgıya düşüyoruz. E, çoğu kişi bakım derecesi olduğu halde, çalışabileceği halde bakım derecemi kaybederim korkusunda iş hayatından tamamen geri çekiliyor. Ya da e, benim şahit olduklarım var, bakım derecesini istemiyor, geri veriyor, yani kabul etmiyor. Şimdi yasa burada bakım derecesi olan birinin iş hayatında olmasında bir sakınca görmüyor. E, bakım derecesi olan kişi rahatlıkla çalışabilir. Üstüne üstelik e, yasa taslağı saatlerde de bir sınırlama getirmemiş. E, yani full time dahi çalışabilir. Peki bu nasıl oluyor? Tabii bunu böyle insan, aa nasıl olur? Bakım derecesi var ve iş hayatında ve çalışabilir. Şöyle bakalım, bakmaya davet ediyorum sizi olaya. Farz edelim ki e, bacakları tutmayan, tekerlekli sandalyede olan bir insan e, konuşma fonksiyonlarını, üst beden fonksiyonlarını yitirmemiş bir insandır. Ve bundan dolayı bacakları tutmadığı için bakım derecesi iki almıştır. Fakat kendisi masa başında çalışabilir. Bir bilgisayarın önünde çalışabilir. E, hastanın yetenekleri doğrultusunda neyi yapabilir? Buna bakılarak o alanda rahatlıkla çalışmasında e, yasalar sakınca görmüyor. Bir kısıtlama görmüyor. Tek bir e, yasal taslak var. Zihinsel ve psikolojik rahatsızlıklarda. E, burada çalışma hayatında bir kısıtlama söz konusu. Hani zihinsel olarak e, geride olan, gelişmemiş olan e, ve psikolojik olarak, şimdi burada benim hemen e, aklıma daha fazla şizofren, psikoz vakaları geliyor. Bunlara yönelik burada e, burada kısıtlama var. Evet. E, fakat diğer bakım derecelerinde kısıtlama hiçbir şekilde yok. Ben aşağıya Videomun altına notları da düşeceğim. E, bu yasal taslakları nerede bulabileceğinizi düşeceğim ki yazılı olarak da link halinde de elinizde olsun. E, bilginizi bu şekilde vermeye çalışıyorum. Evet, şimdi konuya dayalı bir şeyi unuttum mu diye düşünüyorum. E, zannedersem e, en önemli yerleri söyledim. Bakım dereceniz olabilir. Bakım dereceniz sizin iş hayatında olmanızı engellemez. Çalışabilirsiniz. E, paranızı kazanabilirsiniz. Bakım derecenizi e, çalışıyorsunuz diye kaybetmezsiniz. E, saat açısından da sağlıklı insan gibi full time'da çalışabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Beni takibe devam edin.